Ben
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber ve yeni bir oyun oynuyoruz. Evet, ve karşınızda Magic Rampage oyununu oynayacağız. Ve bu oyunda biz bir sanırım bir şövalye falanız. Yani ve pek de iyi tipimiz yok aslında. Ve her neyse Her neyse ve biz bu oyunda biz kralı falan korumaya çalışıyorduk ve kral kayboldu ve tabii ki de biz bulmalıyız. Hemen hadi başlayalım. Yük kışır. Şimdi koşuyor ve şurada bir zombi var. Evet, dövmek gibi işlem yapamadığım için. Evet benim. Ben nereden bileyim? Tamam yürüyeyim. Dur görünüş paraları alayım. Tamam geldim. Ne vereceksin? Aa silah. Beleş. Hem beleş hem enayi malı. E, yok yıkamayacağım. Dur ben de yürüyeyim arkandan. Oo çok fazla geçiyormuş. Oo şuna crack. Hop. Oo aa bak zombi. Hadi zombi öldürelim. Zombi öldürelim. Şimdi kaçıyoruz arkadaşlar ve ilk zindanı tamamladık. Arkadaşlar şimdi ikinci zindana geçiyoruz. Evet, karşınızda tekrar bir zombi. Allah kahretsin. Her bir şey olmaz. O bir iksir bulduk arkadaşlar.
Bu da var istemek mi?
Yok dur ya kayıttayım. Yüde karışı ve şu zombi öldürünce bir çekiç geldi. Ne bakalım. Ve bu çekiç on yedi vuruyor arkadaşlar. Evet. Evet yani evet bu oyunu. Oo evet arkadaşlar ve bu tek atıyormuş. Evet çok güzel bir silah aldık. Şuna basalım ve yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar ve bu ve bu oyuna biz kralı bulmaya çalışıyoruz. Evet, evet uzak. Sağ ol. O yeni. O kılıç mı? Yok abi ben kılıç almıyorum. Yok abi ben kılıç almıyorum. Ben kılıç istemiyorum. Şu ben kılıç istemiyorum. Ben şu tek atan şu çekici istiyorum. Neyse. Aa, şunu bırak. O öldürün. Ne?
Yani. Zıpla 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 zıpla. Evet, her şey çıkabiliyor. Çok güzel bir şey bu. Çok güzel. E, ve bu silah ben aşık oldum. Ben aşık oldum. Zıpla zıpla zıpla. Hah, şuna bırak. Hah, para. Şunu da alalım. Şunu da kıralım. Bir, iki. Ha, evet, şunu da alalım. Zengin oldum. Uf. Uf, şu an tek attık. Mis gibi oyun şu an. Bak. Kafasını kırdım. Arkadaşlar. O öldürdüm adamı. Evet. Şurada ikisi var. Ama bende olduğu için almayacağım. Evet arkadaşlar. Ve bu video sekiz dakika video olacak. Yani sekiz dakika olunca hemen bitireceğim. Çünkü neden olmasın. Ya da vazgeçtim, on olsun. Ve dolusu neresi ya? Şimdi şöyle gidiyorum. Oo. O, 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 o bana bir şeyler verdi. O dört bin lira verdi. Aa, teşekkür ederim. Valla bu vergiler aslında e, çok iyi oldu. <clears throat> Evet ve üçüncü zindan. Ne üçüncü arkadaşlar? Arkadaşlar. E, şöyle tıkla diyor. Evet, tıklamayacağım bana. E, kırıyoruz şöyle. Şunu da kıralım. Çünkü neden olmasın. Evet, şurada bir şey var. O gizli alan bulmuşuk. Durun. Şuradan, şuradan hala çıkamıyorum. Şuradan hala çıkamıyorum. Tek attım. Adama tek atılmıyor. He, tüh ya, tek atamadım o anda. Hmm. Oo, kasap bıçağı istemez. Ve benim şu mistik çekicimi hiç kimse yenemez. Mistik. Hak.
Kışık kırmış kırmış. Uuu bay bay bir şey aldık. Ne bu? Hmm, asker seti. Giyelim. Satamayız böyle şeyleri. Satamayız. Uf, çok yakışıklı oldum. Hiç kimse yakışıklı olmadı benim gibi. Aa, o bak burada iniyoruz. Hadi bir şey olmaz. Ha, zıplayalım hemen. Hoş falan çek attık. O şu silah mükemmel ya. Çok mükemmel. Hmm. Ha, ve şu ben niçin oldum ve en ufak fikrim dahi yok. Ha, ben onu tek attım. O şuraya şunu da kıralım. Şunu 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 şunu. Heh, şöyle zıplayalım. Ha, bak şurada öldürelim şunu. Bir şak. Şak. Mis gibi öldü. Şu ne lan? Eve bir şey düşürdü. Şimdi bu ne? Şaman yeli. Ha, şimdi ha, tabi tabi. Ve eve eve bayağı pahalıymış bu arada. Yani şunu şöyle koyalım. Koyak. Heh, aldık şöyle. Tamam. Tamam, çok güzel sistem yapmışlar. Ve orta çağlarda hiçbir zaman böyle bir sistem olmadı ama yine mükemmel. Yine mükemmel. Evet, diyorsunuz ve şimdi hangi başarım ödülünü verecek? Şöyle gidiyoruz. O ve o adamı kurtardığımız için ve bize şey verdi. Evet, sekiz bin lira kazandık. Huu. E, sekiz bin oyun parası. E, gerçek hayatta olsaydı. E, yok, seninle ilgilenemem. Seninle ilgilenemem yaşlı bunak. Seninle ilgilenemem. Bir sene eve daha kaç bölüm var ya? Sadece beş bölüm mü var? Neyse bir şey olmaz. Evet, şimdi şu bölümü yaptıktan sonra video biteceğim. O burası da neresi? Selamünaleyküm. Evet. Yo, şaşırma. Yani sen, ya ben sana şaşırdım. Tamam, anladık. Ee, peki nasıl ödeyeceğiz? Tamam, ulaşırız. Ee, ama sen çok yavaşsın. Ya arkamdan gelme. Ya diyecek sensin. Arkamdan gelme. Onu zombi. Şok şok. Şöyle tek ata ata girmek diyorum ya. İki. Uf, ne kadar güzel atıyorum ya.
Ya, ya ne oluyor? Ya sen beni takip et. Ya onları boş ver. Ha bir, ha, bir attım, iki tek attım. Ve bir portalla ilgisi mi varmış? Her neyse. Ve portalı kim ister? Şaka şaka. Evet, dövüşmek çünkü biz şanslıyız. Hadi. Hadi. Hadi hızlı ol. Hadi geç şuradan. Geç şuradan. Zombiler çünkü zombiler. Evet, mecburuz ve verce zombiler. Hayır. Neden? Neredesin? Ha tamam, ölmemişsin. Tamam, devam ediyorum. Ve bay bay. Ve, ve örümcek mi var burada? Ha tamam, örümcek var. İyi tamam ve umarım örümcek tarafından ölmezsin. E, ve evet arkadaşlar. Hoppa. Evet arkadaşlar ve videomuz burada.